Ne var? İndim işte ne?
Nereye gidiyorsun sen?
Sahne!
Yıldız, bir ergenin lafıyla buradan gidecek misin?
Senin o ergen dediğin benim aklımı başıma getirdi.
Saçma sapan konuşma. Annesinin tesirinde kalmış. Söylememesi gereken şeyler söylemiş. Büyütme!
Gökçe haklı. Senin artık 3 çocuğun var. Onların anaya da ihtiyacı var, babaya da.
Ona ben karar veririm, ben! Kimse karar veremez.
Hayır efendim, ben karar veririm. Gideceğim o kadar.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim ula.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Ben gitmeyeceksin diyorsam gitmeyeceksin.
Niye? Niye? Niye?
Çünkü ben sana...
Yemezler. Aynı hataya bir daha düşmem ben. Hadi eyvallah.
Yıldız, gitmene izin vermem. Çünkü ben sana...
Yeter ula! Ben sağ, ben sağ. Ne halin varsa gör.
Anlasana be kadın. Gitmeni istemiyorum. Ben sana... Çünkü ben sana çok değer veriyorum. Ne yapsan haklısın. İncinmeni istemiyorum. Hele hele benim yüzümden yerinden yurdundan olmanı hiç istemiyorum.
Allah'ım, Allah'ım sen benim aklıma mukayyet.
Siz kalın burada.
Oo, maç kıran kırana geçecek herhalde.
Yıldız abla rövanş alır bence.
Kuzey kazanır diyenler, Yıldız kazanır diyenler. Her halükarda aşk kazanacak yani.
Yıldız!
Maç başlıyor.
Yıldız!
Ne var? Ne böğürüyorsun?
Al bakayım bu anahtarın. Aa, bu da valizin.
Höst ula, höst! Azıcık kibar ol.
He, öyle bir şey yok. Bundan sonra sana hak ettiğin gibi davranacağım. Tatlı dilmiş, ricaymış, güler yüzmüş. Yok öyle şeyler, kusura bakma.
O güne kadar ne zaman ağzından hayırlı bir laf çıktı da şimdi kibar olmayacağım diyorsun.
Ya sana helal olsun ya. Ben sana gitme dedim. Bizim yüzümüzden düzenini bozma dedim. Ya sana değer veriyorum dedim be.
He. Değer veriyorum dedin.
Ya Yıldız, ne dedim ben şimdi?
Elinin körün dedin. Git başımdan.
Gideceğim tabii. Burada kalacak halim yok. Ama sen hiçbir yere gitmeyeceksin. Yıldız, sana diyorum.
Ben de seni seveyim desen hiçbir yere gitmeyeceğim. Öküz.
Aman gitmek istesen de göndermem zaten. Yatarım bu kapının önüne, hiçbir yere göndermem seni.
Gönderme beni Kuzey. Gönderme.
Ne diyorsun anlamıyorum, bağır biraz.
Vicdanını rahatlatmak için değilsin değil mi diyorum?
Ha, böyle bağırınca oluyor evet. Bana bak, eğer buradan ayrıldığını görürsem gelirim bulurum seni ha.
Tamam ula, tamam. Gitmeyeyim, git hadi. Milleti başımıza toplayacaksın şimdi.
Aferin, böyle ol.
Ula sen niye böylesin Yıldız? Niye adam ne derse onun sözünü dinliyorsun? Adam sağa gitmediği gitmiyorsun, dönüp geliyorsun. Uy, nerede senin o deli başlılığın? Nerede o senin başına buyruk hallerin?
Abicim şunları takmasan olmuyor. Maç bitti. İçeri. Hey dağ keçisi, nereye gidiyorsun?
İşime gidiyorum.
Ha, aferin. Sana mandıradan öteye gitmek yok.
Allah Allah. Sağ mı kaldı benim başımı tutmak?
Bana kaldı tabii. Nöbetteyiz burada. Gözüm üzerinde.
Hadi oradan be. Kem gözlü kenafir.
Laf dinle biraz.
Ula senin lafını dinleyeceğime fındık patosunu dinlerim daha iyi.
Git onu dinle o zaman. Huysuz.
Allah'ım maşallah ya. Kim gözlerdin nazarlardan koru ya Rabbi.
Ana, Kuzey abi geliyor.
Anam. Yıldız bana bak. İçeri döver gibi dalmayacaksın adama. Unutma. Ürkek olacaksın, ceylan olacaksın, titriyeceksin.
Git başımdan yenge be.
Merhaba Yıldız.
Ne oldu? Kontrol etmeye mi geldin? Bir yere gittiğim yok.
Yo, onu biliyorum. Peynir almaya geldim ben.
Aha ben kardeşim tam yerine geldin. Geç otur. Geç. Heh.
Peynirimiz bitti Kuzey abi. Ama istersen yarına tazecik yetiştiririm ben sana.
Kız, peynircinin peynirinin bittiği nerede görülmüş? Aa, o gün toprağın altından çıkardığımız küflü peynir vardı, onu götür.
Hemen abla.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana küflü peynir mi yedireceksin şimdi?
He, en güzeli işte.
Onu sen ye be.
Ulan ne kadar cahilsin. Ama peynirin kilosu İsviçre'de 1000 avro, 1000.
1000 avro mu? Nereden öğrendin bunu? Avrupa seyahatin sırasında mı?
He, kendimizi daha kapattık diye dünyaya da gözümüzü kapatmadık herhalde.
Harbiden gittin mi İsviçre'ye?
Evet, peynirleri iyi diye gidip yerinde göreyim dedim.
Bravo vallahi.
Ama sen benim bacımı ne zannettin? Benim görümcemde ne cevherler var. Çok gezer, çok okur. Neydi kız okuduğun çok sevdiğim bir kitap vardı. Benzetmek gibi olmasın Kuzeyciğim ama böyle koca burunlu bir adamdı. Neydi kız?
Cyrano de Bergerac.
Ha o, Cyrano da Bergerac. Vallahi artık kime benzetiyorsa elinden düşürmüyordu.
Allah Allah. Sen Cyrano mu okuyorsun ya?
Senin yaşından çok benim okumuşluğum vardır, ne oldu?
Yani çok kitap okuduğun belli olmuyor da.
Adam senden ışık bekliyor.
Neyse. Hadi ben gideyim de çarşıdan peynir alayım.
Ula sende hiç mi akıl yok? Al sana peynirin küflüsü makbuldür diyeyim. Peynir dediğin küflü olacak, yıllanmış olacak.
Aa, sadece peynirin mi? Aşkın da yıllanmışı makbuldür. Bir aşk 20 yıl yıllanmamışsa o aşkı at çöpe gitsin. Ondan hayır gelmez.
Yenge.
Sağ ol Naideciğim. Ben almayayım. Ben peynirin de aşkın da tazesini severim. Küflüsünü sevmem.
Neyi? Bas git o zaman dükkanın önünü kapama haydi.
He?
Dur dur ben de geleceğim. Yıldız haydi sen de gel. Hem arabayla bizi bırakırsın.
Ne oldu? Özel şoförünüz vardı.
Tamam gel hadi, keçilik etme sen de.
Neyi? Sen istedin diye gelmeyeyim ama benim de bir işim vardı zaten.
Hadi ben arkaya otururum sen oraya otur.
Vay vay vay. Kuzey eski dostum, hoş geldin. Tam zamanında geldin. Sana bir kahve ısmarlayayım.
Sen benim kızımla yemek mi yedin lan?
Evet.
Öyle mi? O zaman tatlı da benden olsun.
Hop hop hop. Bak bakalım şuraya. Bak. Kamera var. Bu sefer Kodes'ten kurtulamazsın. Ne o? Yemeğe davet edilmediğin için bu kadar sinirlendin.
Ben sana kızıma yaklaşmayacaksın demedim mi lan?
İnan bana ben bu sefer bir şey yapmadım. Hatta Feride kendi isteğiyle geldi. İnan bana başta ben de senin kadar çok şaşırdım.
Kendi isteğiyle ne demek lan? Katil mi edeceksin sen beni?
Kuzey, Kuzey bu tavırlar sana hiç yakışmıyor ha. Buralar seni çok değiştirdi. Çok.
Gideceksin lan buradan. Gideceksin. Yoksa seni kendi ellerimle gebertirim lan.
Kuzey! Dur ula! Dur! Mahpuslarda yatmalara doymadın herhalde.
Sizin ne işiniz var burada be?
Seni takip ettik. İyi ki de etmişiz yoksa adamı elden çekmişsin.
Ya bırak, karışma işime.
Kamera.
Ula daha kaç kere alacağım seni bu herifin boğazından.
Ya bırakın beni, karışmayın işime.
Bırakmam. Bırakayım da bir 20 yıllık hasretlik de kızlarla çektir. Ulan bu pırasa kılıklı herif için elini kana bulamaya değer mi?
Değmez. Değmez tabii. Siz hiç kendinizi yormayın. Biz hallederiz.
Sadullah.
Çetin Bey buyurun. Buradan.
Bir dakika, bir dakika. Çek ellerini, çek. Sadullah.
Hı.
Bu ne demek oluyor şimdi?
Hiç. Ortağımın başını belaya sokmasına engel oluyorum. Ha bir de senin hayatını kurtarıyorum.
Ortak mı?
Ortak tabii. Beğenemedin mi toprağım?
Sadullah. Bu adam ne saçmalıyor? Peki ben ne olacağım?
Sen şimdi buradan bir saat içinde hızla giden bir yolcu olacaksın Çetin.
Sadullah dur. Bunu bana yapamazsın. Sadullah beni yarı yolda bırakamazsın Sadullah.
Hadi canım. Hadi canım.
Sadullah.
Sadullah bak bunu böyle gönderiyorsun. Bir daha bu benim karşıma çıkarsa var.
Çıkamaz. Allah Allah. Sen bir güven bana.
Sadullah.
Bak ben diyorum ki biz işimize gücümüze bakalım. Böyle adamlar içinde ne canımızı ne de paramızı riske atalım.
Eyvallah.
Yenge saygılar.
Yenge mi? Bana mı diyorsun, ona mı diyorsun? Ay Kuzey'in yengesi ben oluyorum da.
Efendim 20 yıllık yengeye dedim.
Ula ben senin nereden yengen oluyorum?
Bir dakika, bir dakika. Sen yanlış anlamışsındır. Yenge dememiştir. Yengeç dedi. Yengeç.
Ben şimdi seni yengeç gibi bir kıstırırım.
Ya şaka yaptım ben.
Bir daha yap bakayım.
Yengeç.
Ula bir daha söyle.
Ah!
Bir daha.
Yengeç! Yengeç!
Bir daha.
Kırmızı kafalı yengeç!
Bir daha.
Kırmızı kafalı yengeç!
Bir daha ula.
Kırmızı kafalı yenge!
Akıllanacaksın. Akıllanacaksın da bakalım ne zaman.
Yengeç. Yok.
Bir gün bu geminin gerçeğini yapacak mısın?
Yapacağım tabii. Kuzey Yıldızı buraların en güzel teknesi olacak.
O tekneyi yaparsan buralarda durmazsın ki sen. Çok uzaklara gidersin.
O geminin bitmemesi lazım.
Yıldız, hayırdır?
Kötü bir şey yapmaya gelmedim. Kavga etmeyeceğim. Aç kapıyı. Öyle gorka gorka bakma. Kötü bir şey demeyeceğim. Hayırlı olsuna geldim.
Ne için?
Miçoluktan armatörlüğe yükselmişsin.
<laughs> Oldu öyle bir şey.
Bayağı da yoğun çalışırsın ha.
Yani yapıyoruz bir şeyler.
En son 24 sene önce görmüştüm ha bu tekneyi.
Yakında gerçeğini de göreceğim.
Kesin yapacağım diyorsun yani.
24 sene önce dediğim gibi sözümü tutacağım.
Maşallah. Verdiğin sözü tutmakla meşhursundur zaten buralarda.
Ha? Dök içini rahatla. Ben de diyorum ki 25 saniyedir burada neden kavga etmiyoruz biz?
Aman ne kavga edeceğim. Üzerinden kaç yıl geçmiş mevzular.
Allah Allah.
Ne diyeceğim? Bayağı sağlam yapmışız ha biz bu tekneyi. Bak üzerinden kaç yıl geçti hala sapasağlam duruyor.
Yapmışız derken Yıldız'cığım, ben bu tekneyi tek başıma yaptım da.
Tek başına mı? Ula benim döktüğüm gözyaşları ne oldu?
O ne demek ya?
Aa, bu teknenin yelkenlerini abimin teknesinden kim çaldı?
Sen.
Ondan sonra eşek sudan gelinceye kadar dayağı kim yedi?
Sen.
Ya hep ben. Hep ağlayan ben.
Bana ne ya? Çalmasaydın bana mı sordun?
Ula sen o zaman da nankördün ha. Şimdi gazık kadar oldun yine nankörsün ha.
Sen ne olacaksın sen? He? O zaman da kindardın, şimdi de kindarsın.
Hey.
Aferin, aferin. Dök eteğindeki taşları. Dök, dök rahatla.
Dökeceğim tabii be. Senin yüzünden Kuzey Yıldızı koydum ben bunun adını. Sen böyle ağlayıp ortalığı velveleye verme diye mecburen Kuzey Yıldızı koydum adını.
Ula o tekne ikimizindi. Kuzey'le Yıldız'ındı.
Hadi be. Ben onun adını Atlantik koyacaktım. Okyanuslara açılacaktım.
Açılmadın mı okyanuslara? Beni burada Karadeniz'in dalgalarıyla bırakıp gitmedin mi?
Bıraktım ula. Var mı bir itirazın?
Sağ yazıklar olsun. Ula ben senin o zaman neyine aşık olmuşum acaba?
Canım şimdi neyime aşıksan o zaman da ona aşık olmuşsundur.
He, ne? Ula ben şimdi sana aşık mıyım sanıyorsun sen?
Aşıksın tabii be. Bal gibi aşıksın. Ama bir dakika. Seninki aşk değil ki. Seninki kin, nefret, acı, intikam.
Ula sen şimdi görürsün kin, nefret, acı intikamı.
Be. Dokunma ona. Dokunma, sinirleniyorum ben buna. Dokunmayacaksın ona.
Ben bu gemiye el koyuyorum.
Lan! Lan! Getir şunu korsan.
Korsan mı?
Korsan tabii. Gemi korsanı. Getir şunu. Yıldız! Aç şu kapıyı. Yıldız!
Bitmeyecek ula. Bitiremeyeceksin. Aa ben de Yıldızsam sağ bu gemiyi bitirtmeyeceğim. Bitirip de bir yere gidemeyeceksin.
Yıldız aç şu kapıyı, kırarım vallahi ha. Alo.
Abi çabuk yetiş. Annem çok hasta. Ölüyor kadın.
Ne diyorsun kızım sen, ne oldu?
Annem ölüyor diyorum. Çabuk çabuk gel.
Hangi hastanedesiniz?
Ya hastanede değiliz. Evdeyiz. Çabuk gel çabuk.
Tamam geliyorum.
Koş kız içeri. Ser döşeği. Çabuk. Hadi. Hadi da. Oy. Şuna bak. Hem emeğimin üstüne yat hem de bana gorsan diye. Gorsamsam gorsanım ula. Gerçeğini yap onu da kaçırırım. He. Ne var ula Poyraz yine? Ne oldu?
Abla yetiş, hemen buraya gelmen lazım.
Bana bak eğer yine düğün için arıyorsan boşuna uğraşma ha.
Ya ne düğün meselesi abla. Annem çok hasta, ölüm döşeğinde.
Ne?
Ya soru sorma abla, çabuk gel buraya çabuk.
Tamam ula kapat. Kapat hemen geleyim.
Ne oldu canım? Planların tutmadı diye mi sinirlendin?
Planım mı? Asıl senin planın tutmadı herhalde. Utanmıyor musun ananı bu işlere karıştırmaya?
Hadi be, benim sende gözüm olsa annemi mi karıştırırım? Giderim kapına dayanırım.
Dayanmadın mı kapıma?
Ya sana yazıklar olsun be. Ben benim yüzümden evinden barkından olma diyorum. Sevaba gireyim diyorum. Sen hemen havalara giriyorsun.
Çok sevap işlemek istiyorsan buradan çekilir gidersin. O zaman rahatlarım ben.
Gideceğim zaten. Şu tekneyi bitireyim gideceğim. Ayrıca Kuzey Yıldızı'nı da bırakmam sana.
Bırakacaksın. Vermeyeceğim sana Kuzey Yıldızı'nı.
Alırım. O benim teknem.
Vermeyeceğim ula. Ne edersen et vermeyeceğim.
Vermezsen verme be. Ben zaten onun gerçeğini yapıp limandan demir aldığımda çok pişman olacaksın. Çok.
Ben mi pişman olacağım? Ula sen buradan git, arkandan zil takıp oynamayana yıldız demesinler.
Çok mu meraklısın benim gitmeme?
Merakımdan değil. Ben seni o limandan bir kere yolladım. Bir dahası koymaz bağa.
Hadi oradan be. Senin bana yanık olduğunu buralarda bilmeyen, duymayan mı var?
Bağa öyle bir gazık attın ki sayende duymayan kalmadı.
Öyle mi? O zaman biraz daha bağırayım. Hiç duymayan kalmasın. Duysun dağlar, duysun taşlar. Benim için değişen bir şey yok. Kuzey Yıldızı 20 yıl önce de sevmiyordu. 20 yıl sonra da sevmeyecek. Anladın mı? Bundan sonra Kuzey hiç kimseyi sevmeyecek.